Tabii geriden gelen bir takımız. Böyle seri galibiyetler bir anda bizi zirveye doğru yaklaştırdı. Bizimle beraber 3'te 3 yapmamız, bizden evvel de zaten 3'te 3 yapmıştı bu takım. Biz bu iyi gidişatın devamını şükürler olsun getirebildik. Şu anda yapabildiğimiz 3 haftadaki pozisyon bu. Ama takım olarak daha iyi oynamamız gerektiğini, daha iyi mücadele etmemiz gerektiğini, bazı bölgelerde özellikle ön tarafta daha aktif olmamız gerektiğini Denizlispor maçından sonra söylemiştim. İlk iki maç aldığımız galibiyetlerde gerçekten iyi işler ortaya koyduk ama bu deplasman galibiyetinde tabii rakibimiz de can havliyle mücadele ediyor, düşmek istemiyor, iyi bir takım. Bir de deplasmanda galip gelmek gerçekten çok kolay değil bu saatten sonra. Çünkü bütün maçlar ikinci devre çok daha zordur herkes için. Şampiyonluğa oynayan takımlar, küme düşme mücadelesi veren takımlar, playoff'un içine girmek için mücadele veren takımlar. Bunun zorlukları her maçta olacaktır. Samsunspor maçı 6 puanlık bir maç. Şu anda 40 puanımız var. Rakibimizin 45 puanı var. Tabii Samsunspor'da 17 haftada bir tane mağlubiyet almış bir takım. Çok formda bir takım. Gerçekten güçlü oyunculara sahipler. Ama biz de Sakaryaspor olarak iyi bir takım olduğumuzu geçtiğimiz 6 hafta içinde zaten kanıtladık. Kendi saha ve seyircimiz önünde bu avantajı kullanmak istiyoruz. Bu maçı kazanmak için elimizden gelenin en iyisini yapmak için de mücadele vereceğiz.